Hepinize merhaba arkadaşlar, ben John.
Ben de FexOy.
Ve bugün sizlerle birlikte Slap Simulator oynayacağız. Ee, bundan önce bir video çektik ama ses çok fazla çıkıyordu oyunun. Şimdi sesini kapatıp da oynayacağız.
Ee, hatta kulak kulaklara zarar verebileceğinden de aa ben oyuna girdim.
Kulaklarınıza zarar vereceğinden dolayı oyunu, videoyu kaldırdık.
Evet. O yüzden hiç istemedik. Daha sakin bir şey çekiyoruz ve
Bu sefer sessiz. Ee, FexOy Bey, tanıtır mısınız oyunu?
kanka oyun ee, <laughs> bir sadece tokat atma üstüne meyilli.
Evet.
Mesela bak ben aa, bir tane şerefsiz attım. Gel mesela, sen neredesin?
Ben şimdi bir daha girdim. Hı.
Hop oğlum ya, adam bana abi.
Herkesin kendi skill'leri falan var. İşte tokat attıkça puan kasıyorsunuz ve yeni tokatlar <laughs> alıyorsunuz.
Sesi çok açmıyoruz ama E'ye basınca osuruyorsunuz.
Ya he, normalde osuruyorsunuz. Benim şu anda kullandığım şeyde eldivende osurmuyor.
Seninkinde
Direkt kalkan gibi bir şey yapıyor derken.
kendini koruyor taşla.
Evet, mesela Fexoy'un yanındayım. Şu anda Fexoy'un povu yok.
Oğlum lan. John gel buraya, gel gel. Gel gel bir ve bir atalım seninle. Gel gel.
Ee, neredesin?
Şu bak burada zıplıyorum.
Geliyor. FexOy'la bir evre atalım.
Gel burada bir bir. Zıplama lan.
La beni çekiyorlar, ne oluyor?
Kanka ben de bilmiyorum ki. Oo. Arkadaşlar John'u tokatlıyorlar.
Allah.
Lan adam üstüme geldi.
FexOy şu odaya geç. Aman odaya demişim, adaya adaya.
Araba odaya geç. Aha adam aşağı.
FexOy o adaya geç. Hop.
Lan lan ya oğlum hileci ya.
Gördünüz mü? Fexoy'u tekledik arkadaşlar.
Arkadaş hileci işte, görüyorsunuz ya. Hile yaparak oyun kazanmaya çalışıyor.
Şu anda bilgisayarda olmadığım için biraz yavaş oynuyorum. Kusuruma da bakmayın.
Geliyorum lan dur. Geliyorum lan dur.
Şunu ittirsene arkanda.
Oh oh çekti çekti beni. Dur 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 dur. Gel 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 gel.
Koş koş koş.
Yere yere. Buna no dedik şimdi.
Bu şeyi hayır. Tamam, şimdi gel bakalım. Hayır.
<laughs> Ah.
Allah.
Yere yere.
<laughs> Anime. Anne ben animeyim.
Ama şey baksana.
Aklıma bir ana geldi. Mi
Kıyafetim de uymuyor mu? Baksana, göstersene be.
Mirza ben animeyim.
I am anime man.
Abi o adam çok iyi ya. Sesi çok hoşuma gidiyor.
Yere yere.
Şey diyor. Anne ben anime, ben animeyim. Çok iyi sesi çıkarıyor adam.
Bu arada benim tokadım sana daha çok vuruyor galiba.
Diyor.
Vurmuyor mu? Gel deneye kaynağında vurmayı gel.
Bilmem. Gel adaya. Bak yine oda diyorum.
O da kart.
Evet, FexOy. Çok kritik. Allah. Eee.
<laughs> Bak.
Kalk yere.
beş dakika daha. beş dakika daha lütfen.
Hadi hadi. Ya abi. Aa. Ya yürüyemiyorum. Hadi bakayım.
Oh, oh.
Hayır.
Aa, vuramıyorum.
Çok epik bir fight. Hadi bakayım.
<laughs> Aa, düşmedi.
Efsaneler ölmez. Hayır be.
Aha şimdi kız atacağım. Oh, oh. Abi kız beni attı ya.
Kız mı?
Ha kız var lan. Abi, dur Bartu dur.
Aa ben de bu adamın üstüne kapandım bak.
Ay John.
Bak bak.
Gel bak, üç tokat daha lazım. üç tokata yeni eldiven açıyorum.
Gel yanıma atayım üç tokat.
Yemem gerekmiyor, atmam gerekiyor yani.
Oha.
O ne lan, güç patlaması oldu. Lan ben, lan gelin bir tane vuracağım. üç tane.
Vuramıyor da kolsuz.
Senin gibi. Oh.
Aynen benim gibi.
Free ya, tam free ya.
<laughs> Kudur.
Arkadaşlar görüyorsunuz John tam free'ci. Gel lan buraya, gel gel.
Tabii efendim.
Gambara gambara.
Kolaydı.
Oğlum.
Buna atlanır mı? Atlanmaz değil mi?
Atlanmaz, gel buraya bakayım. Aa. Gel lan, gel lan buraya, gel gel.
Kolaydı.
Adada mı?
Kolaydı.
Adada mı?
Tabii.
Tamam. Al şu adam.
Artık geçemezsin. <laughs> Dur koşamam dur.
Gam. Gambara gambara senpai. Dur şu adam bir tane vurmama izin var sadece. <laughs> Arkadaşlar John'u free attık. Aha dur, yeni eldiven açıyorum, bekle.
Aa ben de açabiliyorum. seksen dört.
Aa seksen dörtlük. Ben yüz elli kaçıyorum ama.
Ben seksen dörtlük açtım. Aa Spider-Man eldiveni.
Aha bu ne?
Bunun E'si bayılmaymış.
Brick.
Hmm.
Oğlum benimki.
Neredesin FexOy?
Oh bu ne?
Aa Lego atıyor, ona basınca düşüyorsun.
Gambare gambare senpai.
La bu adama niye vurulmuyor arkadaşlar? Lan ben niye vuramıyorum insanlara?
Aha düştü. Ah.
Oh ben biraz uyuyayım hocam.
Oh. Oh. Oh.
FexOy tokat yiyor.
Oh! Oğlum uzaktan nasıl vurdu bana? Bana çok uzaktan vurdu. Hayır, imkanı bile yok. İmkanı yok adam. Gel lan seninle fight daha atacağız, gel. Gambare gambare senpai. <laughs> Ya.
<laughs> Fexoy'dan kurtulanlara.
Aa!
FexOy'u Amerika'ya yolladılar arkadaşlar.
Amerika'ya, Amerika'ya yalla. Amerika. Neredesin?
La bu adam hile. Vuramıyorum adama.
Harbi ben de vuramadım. Gambare gambare.
Ona vuramazsam ben de seni öldürürüm.
Gammari anne ben animeyim. Abi çok iyi sesi. Çok iyi yapıyor adam. <laughs> Mirza Amerika'da, hadi bakayım.
Kim?
Mirza. Aman lan Mirza nereden çıktı? Mirza kim oğlum? Sen tanıyor musun Mirza?
Hayır, o kim olmadı?
Ne bileyim oğlum, ben de tanıyamadım ya.
Ben de tanıyamadım. Bartu başka biri mi var? Bartu anın.
Abla Bartu, Bartu ile Mirza arkadaşlar.
Bu lan bu lan bunlar bizim şeyler değil mi lan, komşular?
Evet, hem takipçimiz oluyor kendileri hem de komşularımız oldukları için.
Sen tam bir şerefsiz. <laughs> Ah, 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 koşamıyor, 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 koşamıyor.
La ben de koşamıyorum. Hoppa hadi bakayım.
Of.
Gel bakayım FexOy.
Lan John, gel lan buraya.
FexOy, FexOy, FexOy.
Oha, oha nasıl uçtum ben? Lan ben nasıl lan?
Çek oradan.
John.
Heh.
It's over John.
Tamam.
I have the high ground.
Ya arkadaşlar görüyor musunuz bu yaptı? Ayıp bu arada bunu.
<laughs>
Arkadaşlar o bilgisayarda ben telefondan oynamaya çalışıyorum.
Of.
Sırf Sırf videosu kalmayın diye video atmaya çalışıyoruz.
Umurumda bile değil. <laughs> Ay. Ay.
Saat akşam on buçuk falan.
Gece lan, ne akşam o?
Akşam on buçuk işte.
Ah. Ne akşam o? Gece gece gece. Sırf seni var ya böyle cahil olduğun için döveceğim.
Sensin cahil, velede bak.
Yürü git lan. Ben L G S.
Allah.
<laughs> Cahil diyelim ama.
La cahillikle oyun oynamanın ne alakası var?
<laughs> Bana, bana vuramadın.
FexOy kudurdu arkadaşlar, görüyorsunuz.
Gel lan gel gel.
Neredesin?
Gel gel. Senpai. Gambara gambara senpai. Gambara gambara senpai. Gambara
Toksik FexOy ya abi.
Gambara gambara senpai. Gambara gambara. Gam <laughs> gambara.
Gımbır gımbır ya. Aha Fexoy. Lan FexOy ne oluyor oğlum?
Kız kudur lan, kız dövsün seni şimdi.
Bu kız mı birader? Mir FexOy Mir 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 ben kayboldum.
Mi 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 ben, ben kayboldum. Düşenler hayırlı olsun.
Oha.
Öyle miydi lan o şarkı? Seni at, seni atmaya gidiyorum çocuğum.
Cezanın o şarkısını bilmeyen.
Ay. Ah. Yapma. Ah ah ah.
Arkadaşlar FexOy değişik sesler çıkarıyor.
Ah! Düşüyorum. Ah. Puh. Puh. Puh.
<laughs> Her vurduğumuzda öyle ses çıktığını düşünsene.
Millet çıkarıyor kanka. Puh. Puh.
Milletin oyunda çıkardığı sesi FexOy ağzıyla <laughs> çıkarıyor.
Puh. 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 Ah lan yedim. Puh. <laughs> Lan havada bir tane de. Yürüyün gidin lan burada şerefsiz.
Allah'ım ya.
Puh.
O adam ne yapıyor oğlum? Güç dalgası falan yayıyor. Gel lan buraya.
FexOy neredesin oğlum, ben seni arıyorum.
<laughs> Zıplayarak seni dövmeye çalışıyor. <laughs> Tamam, vurdum. Puh. Puh.
<laughs> FexOy vurulmayan adamlara vurmaya çalışıyor.
Puh.
Şu ortadaki kutunun içindeki adam bu arada girdiğimizden beri orada.
Aha, havada kaldım. Daha dik sen de bana vuramam.
Beklesene orada, orada bekle. Altında durup gelenleri tokatlayacağım.
Oh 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 oh. Puh. Puh. Ah. Puh. Ah lan. Lan adamda iki tane. Lan havada yedim.
Adamlar arkadaş.
Puh.
Ya FexOy dur bir. Ya FexOy.
Gembere gembere senpai. <laughs>
Arkadaşlar bu FexOy niye bu kadar toksik?
Bilmem. Şey, bir tane dizide vardı, hatırlıyor musun? Anana sor. Seni kim gönderdi?
Oha, uzuyor bu.
Annen gönderdi.
Uzadı.
Oo!
Hadi bakayım.
Ya oğlum.
<laughs>
Dur dur dur. Aha. Hayır. Oğlum ben de uzun al. Oğlum bilsem ben de uzun alırım. Ben de
Oğlum ne yapayım? Benim sırada bu vardı.
Aa!
<laughs> FexOy kudursun.
Aa, sen kudur lan şimdi. Aa, dibine gir. Aa!
Neyse bence yavaştan videonun sonuna gelelim FexOy.
Son bir defa istersen uzun eller kapışması yapalım, gel.
Yok yok.
Son bir defa, son.
Bence bitirelim. Evet gel yanıma FexOy, bitirelim.
Aman ya.
FexOy gel. Heh.
Aman koyayım sen. Ben gelmeyeceğim.
Evet bugünkü videonun da sonuna geldik. FexOy bugün tripli. Ama yarınki videoda yine kendine gelir diye düşünüyorum.
Dur dur, geldim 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 geldim.
Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.